Herkese merhaba. Bugün Golf 7 araçlar için koltuk ısıtma montajı yapacağız. Önce parçalarımızı tanıyalım. Bu işlem için arabanızın altyapısının en üst versiyon olan High BCM ile olması gerekmektedir. Bunu anlamanızın en kolay yolu aracınızın ön farlarının orijinal bir şekilde bizenon olması gerekmektedir. Bunun haricinde arabanız muhtemelen mid BCM'dir. Bu yüzden önce bundan emin olun, sonra diğer adımlara geçin. Gelelim parçalara. Bu parçalara ulaşabilmek için ekranda görmüş olduğunuz yazıyı AliExpress'e yazmanız yeterli olacaktır. Bu setin içerisinde koltuk ısıtma pedleri, sağ ve sol koltuk için birer takım, kablo seti ve klima kontrol ünitesi yer alacaktır. Gelen setle birlikte muhtemelen size bir montaj şeması da gönderilecektir. Ancak bu şema büyük ihtimalle İngilizce veya Çince olacaktır. Ekranda gördüğünüz şema ise sizler için Türkçeleştirilmiş. Buradan bakarak hangi kablonun nereye gideceği konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Kabloların gireceği yerleri şemayı kullanarak beyaz etiketlere yazdım ve bu etiketleri de ilgili yerlere yapıştırdım. Böylelikle montaj aşamasında işim çok daha rahat oldu. Sizlere de bu yöntemi tavsiye ederim. Burada gelen kablolardan bir tanesi tek ve sarı bir kablo. Kablonun bir ucu BCM'nin A soketindeki 1 numaralı pine girecek. Diğer ucu ise ben full step bağladım. Böylelikle sigorta paneline çok rahat giriş sağlayacağım. SC26'ya gelecek. Aynı şekilde diğer kabloları da etiketlerle belirttim. Bunlar A ve C soketlerine girecek. Bunların dışında da iki tane şase noktamız var. Bunları da araç gövdesine herhangi bir noktaya bağlayabiliriz. Kablo demetinin bağlantısı ise gördüğünüz gibi soket sokete olacak. Sol elimde gördüğünüz kısma ise koltuk ısıtma pedlerinin fişleri geçiyor. Bundan sonrası montaj. VCDS programıyla eski kodların yedeğini alalım. Aynı zamanda koltuk ısıtma için gerekli kodlamayı gerçekleştirelim. Eskinin yedeğini aldık. Yeni ünitemizi montajını yaptıktan sonra altta gördüğünüz New Coding kısmına sağ taraftaki text dosyasındaki uzun kodlamayı yapıştırıp eski kodlamalarınızı yeni ünitenize aktarmanız gerekmektedir. Şimdi koltuk ısıtma kodlamasını yapalım. Bunun için 09 Sentral Elektrik kısmına giriyoruz. Buradan Coding kısmından Long Coding Helper, Byte 3'te bulunan bit 2 ve 4'teki gördüğünüz kodlamayı yapıyorsunuz. Front seat heating installed. Ardından do it yapıyorsunuz ve bütün kodlama bu kadar.
Bu klima paneli koltuk ısıtmalı klima panelidir. Sol ve sağ köşelerdeki tuşlar koltuk ısıtmalarını açma ve kapamaya yaramaktadır. 3 kademelidir. Parça kodu da ekranda gördüğünüz gibidir. Hemen montaja geçelim. Önce çerçeveyi çıkarıyoruz. Ardından 4 tane mandalı var. Bu mandalları kendimize doğru çekiyoruz. Soketlerini söküyoruz. Aynı şekilde yeni klima panelimizi soketlerini takıyoruz. Mandallar üzerinde zaten, yerine oturtup montajını tamamlıyoruz. Kablo montajına geçiyoruz. Kablo montajında sürücü tarafındaki gerekli parçaların sökümünü gerçekleştiriyoruz. Sigorta paneli için ön saklama gözünü çıkarıyoruz. VCM A soketini yerinden çıkarıyoruz. Soketin dışındaki kabı çıkarmamız gerekiyor. A5 ve A2 numaralı pinlere kabloları takıyoruz. Kısa kabloyu da A1 numaralı pine takıyoruz. Buradan da sigortaya doğru bağlantımızı yapacağız. A soketiyle işimiz bitti. Bu soketi toplayıp C soketini söküyoruz. C soketinde de C40, C56 ve C43 soketlerini takıyoruz. Ardından soketimizi topluyoruz. Sigorta panelinde SC26 numaralı bölüme sigortamızı takıyoruz. Geldik kabloların yolcu tarafına gönderilmesine. Kabloların bir kısmı sürücü tarafında kalacak, bir kısmı ise yolcu tarafına gidecek. Bunun için orta konsoldaki bazı parçaları sökerek kabloların geçeceği yerleri açıyoruz.
Yolcu tarafına aldığımız kabloları döşemelerin altına gizleyerek kapı eşiğine doğru taşıyoruz. Koltuk ısıtma pedlerinin montajı için bir döşemeciye gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu aşama gerçekten çok zorlu ve uzun sürecektir. Bu işlem yapılırken ben de eksik kalan son kablo bağlantılarını, yani şase bağlantılarını yapacağım. Soketi döşemenin altından koltuğun altına kadar getirdim. Şase bağlantısını ise gördüğünüz kısma yapacağım. Sürücü tarafında ise sigorta kutusundan şase bağlantısını yapacağız. Aynı şekilde döşemelerin altından kablolarımızı geçirip montajımızı tamamlayacağız. Sistemimiz gayet sağlıklı çalışıyor. Bu videoluk bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.